Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle ben başlarım, ben Metehan Çınar. Bugün sizinle kaçırması e, sürpriz oyun izleyeceğiz. Ona ben abone oldum e, çünkü çok güzel Minecraft videoları çekiyor ve başlıyoruz. Sesini açalım.
But there's so much noise around.
Sürpriz oyundan merhaba arkadaşlar. Ben Mucize Uğur Böceği. Bakın sizin için dans ediyoruz.
Hey, aramızda dans yarışması yapıyoruz. Hangimiz daha güzel dans son zamanların moda dansı Floss. Bakın ben daha güzel yapıyorum.
Kara kedi diyorum ben.
Ohoho, harika yapıyorum.
Maceraya başlamadan önce sizin için bir dans yapalım dedik. Dans edelim dedik.
Hangimiz daha güzel dans ediyoruz arkadaşlar? Evet, maceramıza başlayalım.
Başlayalım. Oo, arkadaşlar bir önceki videomuzda e, evimize ulaşmaya çalışıyorduk. Hatırlıyor musunuz? Ama şu an ulaşamadık.
Evet arkadaşlar, Mucize Uğur Böceği'nin var ya şu deniz sevdası yüzünden hatırlıyor musunuz? Hayatta bile zor kalmıştık ama suyun dibinde batık bir şeyin içerisinde bir sürü hazine bulmuştuk. Ama hala buralardayız. Hala evimize ulaşamadık ya.
Aa, şurada adalar var, adalar var. Gördün mü?
Bence hava...
Hava çok karardı.
Evet. Bence geceyi geçireceğimiz güzel bir yer bulmamız lazım. Ama hangisine gidelim? Bence ağaç altı olsun da güzel güzel uyuruz ha.
Bak şu ortada bir tane ağaçlık bir yer var. Oraya gidelim ki uyuyalım ya.
Evet evet evet.
Diğerleri biraz değişik gözüküyor, tuhaf gözüküyor. Buna gidelim, buna.
Evet, bence geceyi burada geçirelim de sabah bir önce artık gidelim buralardan artık. Evime gitmek istiyorum artık ya Uğur, Uğur Böceğim ya.
Evet, burası çok küçükmüş ama neyse sığarız. Gel gel şu ağacın altına. Oh, denizi, denizi seyrederek, yıldızları izleyerek uyuyalım bence.
Oo. Evet. Evet, inşallah var ya yarın da evimize ulaşırız ya. Şurada uyuyalım da. Ah, çok yorulmuşum ya.
Ya ulaşacağız ya. Ben sana ulaşacağız diyorsam ulaşacağız ya. Sen de hep korkuyorsun.
Ha.
Kara kedi.
Evet, uf. Ah, ana.
Aa, yağmur yağıyor. Aa, evet ama bir sıcak geliyor bana doğru sanki.
Fırtına çıktı ha. Aa, gerçekten ya bu yağmurda bir sıcaklık var abi, gariplik var ha.
Evet, bir ter bastı bana böyle. Terledim terledim sanki ya.
İşte ateşi gördüm.
Hadi gel uyuyalım bence.
Oh, neyse hadi uyuyalım bari de.
Sabah olsun da gidelim.
İnşallah sabah var ya güzel bir gün olur da evimize gideriz. Altınlarımızı, elmaslarımızı. İnşallah uyuyalım.
Ah, oo, ne kadar güzel.
Aa.
Gündüz daha güzelmiş burası.
Oo, süper, güneşli harika bir gün.
Oo, hadi
Evet.
O ne lan?
gel gidelim ya. Kayığımıza binip gidelim. Ne arıyorsun sen orada ya?
Ne demek ne arıyorsun? Kayığımız nerede?
Kayığımız nerede mi? Şurada değil miydi ya? Aa,
Uğur Böceği nereye bıraktık kayığı ya?
Arkadaşlar oradaki insan kimdi?
bir dakika ya. Kumsalın kenarına bırakmıştık sanki.
Bir saniye, nasıl yani? Na ya ne, nereye gider ya?
Kim çaldı? Ne oldu?
Gerçekten yok ha.
Aa, dur dur kumsala inelim. Bak şu kumsalın oradaydı. Buraya bırakmıştık. Yok.
Aa.
Kim ne oldu?
Ya kayığımızı kim alır? Kimse yok ki burada.
Ha, ne oluyor? Ee? Aa, aa, yanıyorum yanıyorum. Bu ne bu ne bu ne?
Aa, su asitli ha. Bak.
Aa, asitli asitli su.
Evet. Evet, beni de etkiliyor ha.
Aa, aa.
Ne oldu ya? Dün gece yağ, yağan yağmurda bir gariplik vardı ya. Kimse ne oldu ha?
Aa, o zaman kayıkla eridi gitti mi? Ne yaptı?
Yok acaba evet erimişti gitmiştir tabii tahta o ya.
Fırtınada.
Dur ben de bir geleyim bakayım.
Aa, aa, çabuk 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 çabuk.
Allah bu çok sıcak, eriyorum vallahi.
Ay.
Of, enerjim gitti ya.
Ay asitli su asitli su. Bakalım şu adalara bakalım adalara.
Ya Uğur Böceği başımıza ne işler açtın ya. Şimdi asitli bir denizin ortasında kaldık ya. Şu adalara bir göz, şu adalara bir göz atalım.
Eyvah, ne yapacağız ne yapacağız?
Ne var orada? Anam yanan bir ada ya.
Ay, bilmiyorum, orası yanıyor. Ne olmuş oraya öyle ya?
Asit yapmışlar asit. Orada ne?
Oo, şu karşıda.
Aa, insan var orada. İnsan yaşasın.
Aa merhaba merhaba. Bunlar ne?
Merhaba.
Hiç konuşmuyorlar.
İşte benim dediğim insan.
Bu köylülere benziyor. Robot mu ya? Konuşmuyor hiç ya.
Benim dediğim kişi.
Ya sadece bakıyor öyle ya.
Alo, niye konuşmuyorsun sen bize?
O ne ya, mantar mı? O, o ne? İnek var orada ya. Mantar inek.
Ya ne kadar ne kadar fantastik bir denizin içinde kaldık ya. Garip garip.
Burası ne ya? Boru gibi. Bu ne böyle? Bunlar ne böyle ya?
Uğur Böcek yine bizi acayip değişik bir macera bekliyor galiba. Ha.
Evet evet ama nasıl yapacağız? Şu ağaçları mı kırsak ne yapsak? Aa, dur dur elma varmış burada. Acıktın mı? Al biraz elma ye.
Acıktım tabii.
Aa harita var.
Enerji ener,
Al al al.
enerji olmadan hiçbir şey yapamayız. Bence önce biraz enerji alalım.
Al yarısı sana yarısı bana. Hadi ye.
Tamam hadi sen de ye. Haritaya baksana bir neredeyiz?
Hmm. Oo tam da ortadayız ya.
Allah Allah. Yine var ya ne ilginç bir yerdeyiz ya.
Bence şu insanlara ulaşmamız lazım. Köylü insanlara.
Tamam onun için var ya bir köprü yapmamız lazım. Hadi bir önce çalışalım da yapalım şu işi.
Gel şu tahtaları kıralım bari, ağacın tahtasına.
Tamam dur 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 ben hallederim. Ben sen dur. Dur ben hallediyorum şimdi.
Oo.
Sen bir tane şey yap, üretim masası yap tamam mı elindekiyle? Ben de şuradan ben de şuradan basamak yapacağım.
Tamam yapıyorum. Oo, yetecek mi acaba?
Allah'tan var ya bu ağaçlı ağaçlı adayı seçmişiz ha. Yoksa var ya yanardık yani. Tamam sen üretim masasını yap.
Evet evet. Ee, dur yapıyorum. Ha, şuraya koyuyorum. Ha.
Tamam ben de şuradan üretim masasını hemen basamakları yapalım. Oo bir sürü basamağımız oldu. Yarısını sana verdim hadi bakayım.
Hadi.
Dur çekil önceden bir önce önden bir ben yapayım. Tamam.
Yap bakalım ne, ha, kaç tane olacak, yetecek mi, yeter mi yetmez mi bilmiyorum hadi.
Heh. Oh. İnşallah yeter ha. Var ya bir daha bu denize girmek istemiyorum ha. Her tarafım yandı.
Of nasıl yandım, ben de yandım ya.
Eee bu balıklar nasıl yaşıyor da? Allah Allah.
Bilmiyorum, onların özelliği vardır belki de.
Allah. Neyse adaya az kaldı ama. Ya elimdeki şeyler basamaklar az kaldı. Sende kaç tane var?
Bende on dört tane var.
on dört mü on beş mi? on beş verdim sana.
on beş var o zaman.
Tamam sen yap şimdi.
Dur yapıyorum. Ben...
İnşallah yeter bak az kaldı ama.
Dur dur yeter belki de. Dur gidiyorum. Oo.
Kaç tane kaldı? Aa bitti mi?
Aa bitti, olamaz.
Ya. Ya çok da az kalmıştı ya ulan.
Çabuk hızlıca geçelim karşıya.
Aa yandı, yandım, yanıyorum, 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 yanıyorum.
Aa! Ay, ay, ay. Gel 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 gel.
Allah yandım, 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 yandım.
Of.
Ya bir daha belki enerjimize bak ne kadar az kaldı. Oh.
Cos ettim vallahi, yandı yandı.
Hey. Ya.
Aman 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 aman.
Ya bunlar konuşmasını bilmiyor galiba.
Ya ne diyor bunlar ya? Deli midir nedir ne? Niye böyle konuşuyorsunuz?
Siz ne istiyorsunuz ya? Sen ne istiyorsun?
Aa bu ne ya? Üçlü mızrak diyor.
Üçlü mızrak mı istiyorsun?
Bu ne istiyormuş? Sen ne istiyorsun be?
O ne? Benim iste, ben iste, elitre diye bir şey istiyor bu da ya.
Oo, Nether yıldızı.
E nereden bulacağız? E, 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 nereden bulacaksınız tabii.
Elitra.
Şu ortadaki şeyi görüyor musunuz? Eğer onun açılması istiyorsanız sizin ihtiyacınız var şey. Ama denizin içerisinde bir tane sandık var. Bizim istediğimiz her şey onun içinde var. Onun için oraya gitmeniz gerekiyor.
Aa, şu denizin içindeki sandıktan bahsediyor.
Ya.
Biz denize nasıl girelim be? Bunlar da ha.
Ya bunlar saçmalıyor ya. Bunlar da robot mu nedir? Biz onu nasıl gireceğiz ya? Baksana zaten neredeyse yanıyorduk, bitiyorduk ya.
Oo, bir direkt bit diyor bize, kaybol diyor.
Ama başka da...
Oo. Aa elma varmış, altın elma varmış ha.
Uğur Böceği bence de başka çaremiz yok ya. Bunlar istediklerini vermezsek burada mahsur kalırız ha. Bunlar gibi oluruz ha.
Evet al sen de şu altın elmaları ama e, dikkatli kullan ha, hepsini yeme dur. Ha.
Bence var ya şunlar ne istiyorsa var ya gidelim alalım oradan. Verelim şunlara da istediklerimizi versin gidelim buradan ya.
Çok hızlıyız tamam mı?
Evet.
Oo, şimdi biraz canımız acıyacak ama.
Evet. Evet biraz yanacağız ama yapacak bir şey yok. Hadi atla.
Oo, ay, ay, ay.
Atla hadi. Hadi hızlı hızlı.
Doğallığı ve hızlı etkisiyle Bisolnatür'ü güvenle kullanıyoruz.
Evet.
Öf, bu ne ya?
Hızlı.
Aa, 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 aa.
Hadi hadi çırp ayaklarını, çırp çabuk çabuk çabuk, hızlı hızlı hızlı.
Aa, kara kedi çabuk.
Geliyorum. Oo yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Aa yanıyorum yanıyorum.
Aa, aa, canım acıyor.
Elma yiyelim elma yiyelim, yanıyorum. Çabuk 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 sandığa ulaş. Az kaldı, çabuk çabuk çabuk.
Aa, aa, yüzemiyorum acıdan.
Aa, e, inşallah var ya o sandığın içinde istedikleri vardır ha.
Aa, canım acıyor.
Dur açtım ben açtım.
Aa, aç aç aç.
Oo tamam tamam istedikleri her şey var.
Oo, hepsini al. Çıkalım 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 çıkalım.
Tamam çabuk çıkalım çabuk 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 çabuk.
Oo. Ah, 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 aa.
Çabuk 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 çabuk. Ah.
Eyvah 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 eyvah.
Aa, çok canım yanıyor, çok canım yanıyor.
Yetişemiyorum. Yetişemiyorum. Şu tahtaya çıkacağım.
Ah, oh, oh, ben de çıkıyorum ben de çıkıyorum.
Şu tahtaya çıkacağım daha yüzemiyorum.
Oh, oh.
Aa, aa.
Aa, ben çıktım. Oh, oh be.
Oo, çok güzel canım acıdı be.
Neyse var ya Allah'tan Allah'tan var istediklerini aldık var ya. İnşallah onlar da bize işimize yarayacak şeyler verirler. Ha, şunları verelim.
İşte son şey. Hadi dur atlayalım hemen oraya. Dur dur dur.
Aa, ya yine mi ya?
Oo.
Uf. Allah çok yandım ya. Uf. Neyse. Ya uf, şunları da hiç sevmiyorum ama gidelim şunları vereyim ya istediklerini.
Hadi git ver git ver bir an önce. Verin verin de ortadaki sandık açılsın.
Hmm. Bakın, bakın şimdi ortadaki bunları verip bize ortadaki ihtiyaçlarınızı alın. İçerisinde bir tane iksir var. E, lav adasına gideceksiniz. Lav adasının içerisinde kayık var. Buradan onunla gidebilirsiniz. Tamam fazla.
Akşam gidin ama akşam gidin.
Ee, evet e, gece karanlığında gidin. Ne varmış?
Üf, ne diyor bunlar, bıdı bıdı konuşuyorlar ya.
Oh be şurası açıldı ha.
Çok acayip konuşuyorlar. Ne varmış orada?
Bunlar burada nasıl yaşıyorlar ya, böyle saçma saçma duruyorlar burada.
E, robot bence onlar.
Ha şu karşıdaki şey değil mi? Ha. Lav adası bizimkisinin arkasındaki ada.
Oo, diğer taraf tarafta. Nasıl gideceğiz? Nasıl gideceğiz? Hey?
Şu ortadaki istediklerinizi alın. İhtiyaçlarınız orada, hepsi orada.
Oo, kuş basamak, altın elma, o iksir ne?
Lan ne gıcık, ne gıcık konuşuyor bunlar ya. Hadi alalım bir önce gidelim ya. Bunlar kafayı yemişler bu adada kala kala, biliyor musun?
Oo. Evet evet gel gidelim bence.
Hadi, hadi son bir kez atlayalım şuraya. Hadi hazır mısın?
Bunların yanında kalmayalım. Dur elmalarımızı yiyelim de bir atlayalım ha, güç toplayalım.
Evet. Hadi bakalım. Hadi inşallah son kez yanarız ha.
Aa, enerji toplayalım hadi gel gel.
Dur ben de yiyeyim birazcık. Ben de yiyeyim. Hadi hazır mısın? Atladım. Aa, aa, yandım yandım yandım.
Çabuk çabuk.
Oh oh be bu sefer çabuk çıktım.
Ay, ay.
Oh, çabuk çabuk çabuk. Çabuk çabuk çabuk.
Verdikleri basamak yetecek mi acaba?
Bence yeter. Sen yapabilir misin orada şey?
Aa, şu iksir neydi? Lav iksiri mi? Lav, lav, lav dediler, bir şeyler dediler.
Evet evet. E, lav iksirini ancak o, şey hemen lavın içerisinden sadece o iksirle girebilirmişiz.
Ha, tamam dur ben başladım ha basamakları koymaya.
Tamam tamam. Ben de bakıyorum etrafta ne var ne yok diye.
Of bu sefer yetsin bari ya.
Madem madem oradan gideceğiz, şu etrafta işimize yarayan bir şeyler varsa alalım öyle gidelim buradan.
Ha bak bak sen gel. Sonra gelirsin, ben yapıyorum zaten daha.
Ha. Evet. Tamam.
Oo yetecek yetecek.
Oo bayağı.
Oo.
Oo, oh be sonunda yanmayacağız ha.
Oo girmedik girmedik yaşasın.
Ha, aa gerçekten lav var, lav var burada.
<gasps> Of lav var, ben buraya girmem ya, sen gir. Oruca. Ay Oruca demişim.
Ben mi gireyim?
Oruca girmesin. Kara kedi girsin.
E, tamam ben gireyim istiyorsan ama e, sana verdiler ama sana güvendiler.
Tamam ben girerim ama korkuyorum.
Tamam bak bak ne diyorum biliyor musun? İksiri iç. Eğer ki e, azıcık bir yanacak gibi olursa bana söyle, ben seni hemen çeker çıkartırım seni, tamam ben girerim.
Tamam tamam. Ay ay çok sık. Oo, ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım ne yapacağım of.
Çünkü ben oraya sığamam. Sen şu, e, benden daha zayıfsın. Sen daha iyi sığarsın ha. Onun içerisinde bir tane sandık varmış diyorlar ya.
Evet evet çünkü o iksir bende şu anda.
Dur. Bak şimdi bir de, değdir ayağını bakayım.
Ay bir tuhaf hissettim.
Değdir.
Ay, ay, dur dur.
Yanıyor musun? Yandın mı?
Ay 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 yanıyorum ama hiçbir şey hissetmiyorum. Aa hiçbir şey olmuyor. Evet evet.
Heh tamam şimdi elini kazmayla kaz etrafına.
Dur kazma nerede?
Kaz. Oo her tarafı lav sıçradı.
Heh, dur dur kazma.
Ben şeyin üstüne çıktım şurada.
Aa dur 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 dur.
Ne görüyorsun?
Hiçbir şey görmüyorum. Çok kırmızı buralar.
Sıcak mı? Yanıyor musun?
Sıcak sıcak yanmaya başladım sanki. Of nerede bu sandık? Ah buldum buldum sandık buldum.
Elini çabuk tut. Ne buldun? Ne buldun?
Oo, aa, kayıp buldum kayıp buldum. Yaşasın. Aa, çıkıyorum artık çıkıyorum.
Ha, ha. Gel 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 gel. Gel arkadaşım gel.
Aa, aa.
Hala yanıyorsun ya, hala yanıyorsun.
Sen ne yapıyorsun orada?
Ya dur üzerime e, şey ateş gelmesin diye şu, şuraya çıkayım dedim.
Anam korkudan nereye çıkmış? Aa.
Ya hem ya hem üzerime ateş gelmesin diye. Bir de bunlar var ya.
Dur.
Bu çıktığım şeyler var ya. Tadı çok güzelmiş ya.
Dur dur şu deniz kenarında üfür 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 dur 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 yangınlar gitsin bir dur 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 dur.
Dur dur geliyorum ben size üfleyeceğim şimdi size.
Aa, aa gidiyor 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 gidiyor. Of.
Ay.
Ah be rahatladım.
Ha.
Oyunlar neydi ya? Yemek mi?
Onlar evet evet yeniyor biliyor musun onlar?
Ne bunlar? Şeker mi?
Tadı çok çok güzel ha, meyveymiş bunlar.
Meyveymiş.
Bence var ya onları toplayalım da yanımızda bulunsun.
Oo kıralım yiyelim o zaman. Dur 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 alalım bakalım.
Anam böyle ne güzel dökülüyorlar ya, pıtır pıtır boncuk gibi.
Aa baksana şunun rengine mor mor. Oo.
Yaban mersine benziyor ha, acayip güzel meyve.
Evet evet dur bakalım bir yiyelim bakalım.
Ye bakayım tadına bak.
Hmm. Oo çok lezzetli. Hepsini toplayalım bence.
Evet evet.
Yanımıza alalım.
Oo baksana ne güzel dökülüyorlar pıtır pıtır pıtır.
Kayıkla giderken lazım olur belki acıkırız yollarda.
Evet evet burada başka elmadan başka da bir şeyimiz yok. Bu da güzel oldu ha. İyi ya. Kim ya kimin aklına gelir ya bir lavın içerisine girip de içerisinde kurtuluş bulmak.
Oo ben lavın içine girdim. Hava atıyorum artık sana. Oo lavın içinde yüzdüm.
Ay gerçekten çok cesur buldum seni ya.
Ben cesurum tabii.
Hadi hadi.
Mucize Uğur Böceği.
Hadi hadi.
Cesur kızım ben.
Odamıza gidelim de şurada. E, ne demişlerdi? Gece mi gitmemiz gerekiyor?
Evet evet gece demişlerdi ya. Hava kararınca demişlerdi.
O, o zaman evet şurada biraz bekleyelim bari hava kararsın da.
Hmm, kayığı da koyalım dur.
Ha, hayır koy, koy orada dursun, üstüne binince de eriyor ya, o yüzden geceyi bekleyelim hadi.
Hı.
Gel gel. Aa, of kaç saat geçti ya aradan.
Oo gece oldu.
Oo sonunda gece gece karanlığı çöktü hadi.
Hadi gidelim bence.
Hadi inşallah ama ama inşallah söyledikleri doğru çıkar ha. Ya yanarsak.
Hadi gidelim. Yok yok karanlıkta yanmıyor bence.
Aa bir şey oldu mu? Vallahi da bir şey olmadı ha. Vah.
Hmm.
Wow, yine var ya bizi var ya ne acayip ma şey maceranın içerisine ittin ya Uğur Böceği ya.
Ya ne yapayım ya? Yanlışlıkla oldu. Evimizi ararken geldik buraya. Bulamadık evimizi.
Evet. Neyse arkadaşlar bugün çok ilginç bir macera içerisine girdik yine ama sonunda e, kendimizi kurtardık bakalım. E, arkadaşlar bol bol yorum yapın ya, yorumlarınızı okumayı çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet evet. Yorumlarınızı okuyoruz.
Evet bir sonraki maceramıza görüşmek üzere arkadaşlar. Videomuzu beğenin.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Haydi görüşürüz. Ay pardon.